Bak gördün mü hiçbir şeyim yokmuş. Boşuna telaşlandın. Hem zaten benim kafam kalındır kızım. Öyle kolay kolay bir şey olmaz yani.
Ya ne olur ne olmaz. Baktırdık işte, hem iyi oldu. Ama bak yarın da işe gitme, tamam mı? Birazcık dinlen.
O biraz zor.
Ya ne olur bir gün işe gitmesen. Bak sağlık bu.
Tamam tamam. Yarın bakarız. Rüzgar.
Nalan. Sen söyle.
Kim bu Rüzgar diyecektim.
Patronumuz.
Hadi ya. Her çalışanıyla böyle ilgilenir mi?
Bilmem. İlgilenir herhalde.
Sen ne diyecektin?
Nalan Hanım arayayım da gelsin seni alsın diyecek. Kaçtı numarası?
İstemem. Ben şuradan binip giderim zaten.
Tek mi gideceksin? E ya yolda başın başın dönerse?
Yo. Sen ne gideceğim?
Ne?
Ne ne? Eve kadar gelirsin benimle refakat edersin işte. Olmaz mı?
Olmaz. Yok öyle senle eve falan gelemem.
Niye?
Ya ayıp işte. Hem ne öyle her gün her gün? Olmaz.
E iyi. Yolda falan böyle düşer bayılırsan vebal hep sana.
Ya Allah korusun.
Bak bir zonkladı gibi ya.
Dur. Gel. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Sen öyle tutunca geçti. Şimdi daha iyiyim. Gelecek mi?
Tamam, geleyim. Şimdi yolda başın başın döner.
Tabii Allah korusun.
Hmm.
Şurada bekleyelim gelir zaten otobüs.
Tamam.
Ha, alo merhaba. Yusuf oradaysa telefona verebilir misiniz acaba? Nasıl? Bugün mü izinli? Hmm. Peki tamam. Teşekkürler. Bugün izinlisin ve niye beni arayıp söylemiyorsun acaba?